Merhaba sevgili kovalar. Bugün iki Ocak iki bin on dört Jüpiter günündeyiz. Bugün Ay Oğlak Burcu'nda ilerlemesini sürdürüyor. Bugün, e, bazı yakınlarınız veya bir bayanla ilgili bazı sırlar öğrenebilirsiniz veya bir bayan yakınınız size daha önce bilmediğiniz bazı konulardan bahsedebilir. E, bu durum sizi biraz şaşırtsa da yargılamadan önce yol göstermeye çalışın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün iki Ocak iki bin on dört Jüpiter günündeyiz. Oğlak Burcu'ndaki Ay bugün öğleden sonra on üç on beşte Venüs'le kavuşacak ve hemen ardından boşluğa girecek. Bugün dün doğan Oğlak Burcu yeni ayının enerjileri devam ediyor. Gökyüzünde biraz stresli ve gergin enerjiler söz konusu. Özellikle ay boşlukta olduğu için öğleden sonraki saatlerde yeni girişimler için şartlar çok uygun olmayabilir. Sosyal ilişkilerimizde ve bayanlarla olan ilişkilerimizde, annemizle olan ilişkilerimizde de daha dikkatli ve e, temkinli olmamız gereken bir süreçte olacağız. Ay akşam on dokuz sıfır dörtten itibaren Kova burcuna geçiş yapacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.